Bugün sürprizli bir videodayız. Oğuz'un doğum günü videosu. Pastamı da hazırladım aşkısı.
Hayır, gözümü bağlama ya.
Çok güzel bir şey hazırladım sana.
Merak ettim. Hayır ya, biri mi var?
Ya yok aşkım, yok ya. Merhaba. Bağıramıyorum çünkü bugün sürprizli bir videodayız. Oğuz'un doğum günü videosu. Şimdi şu anda saat 9. Saat akşam 9 olmuş. Bütün arkadaşlarımızı haberdar ettim. Oğuz'un geçen seneki doğum gününde nasıl diyeyim kimse müsait değildi ve 2-3 kişi, 2-3 arkadaşıyla birlikte kutlamak zorunda kaldık. Ve çok üzülmüştü. O yüzden o doğum gününden beri işte bir sonraki doğum günü için şey yapıyorum, hani güzel kutlayalım, kalabalık olsun, o da mutlu olsun diye kendimi şartladım. Bütün arkadaşlarına haber verdim. Birçoğu geliyor. Yine gelemeyenler var ama olsun, sağlık olsun. Birçoğu gelecek. En sevdiği yemeklerden aldım. Pastasını hazırladım. Oğuz şu an mağarasında, bildiğiniz üzere zaten mağarasından çıkmadığı için çok kolaylıkla hazırlayabildim. Saat 11'de kapı çalacak. Bütün arkadaşlarına dedim ki 11'de gelin. Bir anda kapı çalsın. Oğuz'a sipariş geldi, ayağıyla kapıyı açtıracağım ve hepsini görecek. Kendi aramızda evde güzel bir kutlama planladım. Birazdan tabakları hazırlamaya geçeceğim mutfağa. Orada birlikte olacağız zaten. O zaman izlemede kalın. Şimdi hemen mutfakta gizlice size neler yaptığımı anlatayım. Sonra göstereceğim zaten size. Şu an fırında böreğimiz var. Fırındaki böreği bekliyorum. Salona her şeyi hazırladım. Birazdan göstereceğim zaten. Tabakları koyacağım, bardakları koyacağım. Sonrası zaten arkadaşları beklemekle geçiyor. O zaman gelin bir bakalım neler yapmışız. Şimdi burada Amerikan salatamız var. Kısırımız var. Ezine peynir. Patates salatası, kuru dolma. Kuru dolmayı çok severim bu arada. Atom var burada. Bayağı acı. Semizotu Oğuz'un bu dünyada en sevdiği şey olabilir. O yüzden bol bol semizotu aldım. Köpoğlu var, havuç tarator var, kuru cacık ve çerezlerimiz var. Bir de böreğimiz gelecek. Daha sonrasında da doğum günü pastasını üfleteceğiz. Ve böreğimiz de geldi. Şu an kamerada koyu çıkıyor yani yandı, yorumları falan yapmayın. Gayet iyi şu an.
Çıtır çıtır.
Üstümü değiştirdim bu arada çünkü kazak biraz fazla terletti. Üstümü değiştirdim. Şu an sadece gerçek anlamda sadece arkadaşlarımızın gelmesini bekliyorum. Oğuz hala odasında, hala oyun oynuyor.
Sen ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum aşkım. Yani aslında bu video sayesinde de şeyi görmüş olduk gerçekten. Nasıl diyeyim? Oğuz'un harbiden odasından hiç çıkmadığını görmüş olduk bu video sayesinde. Olsun, bugünlük işime yaradı Oğuz Bey. Ama her zaman yapmayın lütfen. Teşekkürler. Şöyle de bir grup kurdum aşkım. Haberin olsun. Şu an herkesin WhatsApp'ında bu fotoğraf.
Hala da arkadaşlarımızı bekliyorum. Saat şu an 11 ve 11'de gelecekler diye plan yapmıştık. Bekliyorum bakalım. Pastanı da hazırladım aşkısı. Çok tatlı bir pasta aldım sana. <laughs> Yemek için sabırsızlanıyorum. Bayağı iyi gözüküyor bu arada. Şu an şey gibi hissediyorum. Sanki küçük oğlumun doğum günü varmış da okuldaki arkadaşlarını eve davet etmişim gibi hissediyorum.
Hayır gözümü bağlama ya.
Tamam gel bana. Ben de
Ölecek gibisin.
Ya niye öylesin sana?
Ne alakası var lan?
Çok güzel bir şey hazırladım sana.
Merak ettim.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Ay kim vurdu, sen vurdun.
Evet hadi gel.
Kim elledi beni?
Hayır ya, biri mi var?
Ya yok aşkım yok gel. Korkma gel.
Evet.
Salondayız şu an gel şimdi. Gel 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 gel. Yürü yürü yürü. Çabuk ol biraz.
Ben dedim biri benim gözümü elledi.
Ben
Oğuzhan şöyle bir bakmış.
Hiç beklemiyor muydun cidden?
Çok teşekkür ederim. Hayır şey olarak böyle romantik bir akşam yemeği hazırlayacağım dedi. Ama gerçekten beklemiyordum. Çok teşekkür ederim.
Ya
Değil mi vallahi helal olsun.
Teşekkür ederim.
Tamam hadi. Herkes masaya gelsin.
Ha, günün anlam ve önemini belirten bir konuşma lütfen.
Belirten gün tabii.
Ama mumlar bitiyor.
Bunlar bitiyor, çok az kaldı, hemen söylüyorum. Günüm anlamı yorumunu dur, ben oğlum ya benim kafamı karıştırma lütfen ya. Ben öyle şeyleri yapabilen bir insan değilim. Mutluluğa ve seninle birlikte huzurluluğa doğru. Çok heyecanlandım, çok insan var kelime. Çok mutluyum.
23.
Hadi halaya.
Büyüdü.
Kolay mı?
Oğlum çok oldu lan.
<laughs> Neden bu kadar ciddi kesiyorsun?
Şu an matematiksel hesaplamalar yapıyorum da o yüzden.
Pastan çok güzel aşkım.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Selamlar arkadaşlar, ben Amigo. Bugün Oğuz'un doğum gününde yemekleri puanlayacağız sizinle. Havuç taratorun yoğurdu çok fazlaydı. Dolmanın tuzu çoktu. Kızartmalar fazla Bundan dolayı benim Zehra'ya puanım 2.
Kızarmamıştı.
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi.
<laughs> Şaka bir yana arkadaşlar. Efsane bir gün geçirdik. Gerçekten çok eğlenceliydi. Bu kadar güzel bir günde bu kadar güzel insanları buraya topladığın için, böyle güzel bir gün geçirdiğim için ayrıca çok teşekkür ediyorum sana Oğuzcum. Doğum günün kutlu olsun. Umarım nice nice mutlu yıllarımız olur birlikte. Hep birlikte. Seni çok seviyorum. Öpüyorum kardeşim.
Merhabalar Amigo Bey. Nasılsınız? İyi misiniz?
Kardeşim sen nasılsın?
Doğum günü kutlu olmuş.
Ulan ben de ne oluyor?
Seviyorum seni doch kardeşim. İyi ki doğdun. Aşağıdaki arabalar da doğum gününü kutluyor. Bu kamera düşerse ne kadar mesela bu kamera? Merak ettim. Dönüyor lan bu kendi kendine. Lan dönmüyor, dur sakin ol. Sesi duyarlı kamera herhalde. Lan düşürmeyeyim dur. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenin. Doğum gününü kutlamayı unuttum. Doğum günün kutlu olsun.
Kutlamadı mı doğum gününü? Salak her şeyi anlattım, doğum gününü kutlamadım. Zehra Hanım, Zehra Hanım neler yaptınız öyle?
Videoyu beğenin arkadaşlar.
Mutfak bayağı kirli. Öncelikle onu söylemek istiyorum yani böyle bir ama misafirperverlik güzel falan diyormuş. Kardeşim seninle ilk tanıştığımız zaman böyle hepimiz mini mini minnaktık. O zamanlarda böyle YouTube'a yeni başlamışlar herkes falan filan bir şeyler. Aradan güzel zamanlar geçti böyle. Doğum günü kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu, nice senelere kardeşim benim. İnşallah hep birlikte daha böyle nice doğum günleri kutlamak nasip olur hepimize. Yine Zehra Hanım, Zehra Hanım diyerek kapatıyoruz. Seviyoruz sizi.
Oğuz'un doğum günü kutlu.
Alihan montajı kaça yapıyorsun?
Oğuz'un doğum günü kutlu olsun kardeşim. Vallahi çok güzel bir etkinlik olmuş. Zehra'nın ellerine sağlık. Hepimizi bir araya topladı.
Merhabalar. Evet, biz birazcık geç kaldık. İşlerimiz vardı bizim ama olsun, yetiştik. Yaklaşık 1,5 yıldır yaşadığı bu eve ilk defa bugün geldik.
Bugün.
Oğuz'dan gizli bir grup kurdu Zehra.
<laughs>
Herkesi gruba ekledi ve beni gruba eklemedi.
Numaran yokmuş kızda, numaran yokmuş.
Hayır, numara yapıyor.
Vermemişsin.
Numara yapıyor. İşte beni almadı gruba, o yüzden kalbim çok kırık.
Aa.
Ama olsun, yine de biz buradayız. Yarım saatte geldiğimiz yerde 3,5 saattir oturuyoruz.
<laughs>
Artık şu videoyu çekip evime gideceğim. O yüzden çok fazla uzatmak istemiyorum. Söylemek istediğim şey dayanamadım da falan. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Zehracığım Allah ellerine sağlık. Çok güzel bir organizasyon oldu. Oğuz'um senin de tekrardan doğum günü kutlu olsun. Çok seviyoruz.
Yemekleri çok beğenmedim.
Ben çok beğendim.
Arkadaşlar yemekleri beğenmedim.
Ben aç geldim.
Ben çok aç geldim ama gerçekten yemekleri beğenmedim. İyi ki yanımda terliklerimi getirmişim. Yerler bir de iyi ki çantama birkaç bir şey sıkıştırmıştım, onları yedim.
<laughs>
Mutfağa baktım, mutfağı da beğenmedim.
Yalan söylüyor. Efsaneyle her şey çok çok güzeldi.
Yani ben çok fazla beğenmedim. Neyse Oğuzcuğum, doğum günün tekrardan kutlu olsun canım kardeşim. 4 yıldır tanıyorum seni. Çok çok seviyorum.
İyi ki varsınız.
İyi ki varsın. İyi ki de senin sayende Zehra'yla tanışmışız. Çok seviyorum sizi. Sizi seviyoruz. Şöyle kalp yapalım biz de.
Melek.
Arkadaşlar merhaba. Bu 31. denemem. Çok utanıyorum öncelikle. Doch kardeşim, seviyorum seni. İyi ki geçen sene ilk sene evine gelmiyorsun. Sen ilkimsin bu arada İstanbul'da. Güzel 23'e bastın. <laughs> İnşallah bana da bas. Nice mutlu seneler kardeşim, hep beraber. Öpüyorum seni. Allah'a emanet.
Evet, arka planda
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Börtü böcek çınlatılarıyla bilmem nereleriyle.
Ne?
Ne? Neyse.
Sabah ezanı okunuyor.
Sabah ezanı okunuyor. Misafirlerimiz gitti. O son her şey o kadar güzel ilerliyor ve devamında ev dağılıyor ya. Biz mesela burayı toparladık birazcık.
Salonu topladık.
Evet.
Bu arada bir de misafirler varken topladık salonu.
Evet.
Dayanamadık daha fazla çünkü.
Bizim temizlik hastalığını biliyorsunuz zaten. Söylemeye gerek yok.
Çünkü artık daha fazla dayanamadık. Dedik ki en azından salonu toplayalım, her şeyi mutfağa atalım dedik. Şimdi git ve mutfağı göster insanlara.
Oo, okey. Arkadaşlar hazır olun.
Anne!
You make me so sad. <laughs> Ya düşünüyorum şöyle temizlik hastalığım olmasa bütün bulaşıkları Zehra'ya yıkmış olsaydım ne olurdu? Ama ben de hastayım. Şimdi içeriye gidip koltukları bir süpüreceğim. Süpürmem gerekiyor. Koltukları düzeltmekle olmaz. Süpürülecek. Her taraf pırıl pırıl olacak. Ondan sonra yatışacağız yani. Neyse hadi bakalım gelin benimle birlikte takılalım. Okey. Salonu tertemiz hale getirdik. Şöyle. Oo. Bak mis.
Mükemmel, mükemmel.
Bak buraya hop kebap. Çok iyi. Aşkım da içeride bulaşıkları toparlıyor.
Saat 6. Sabah.
Saat sabahın 6'sı.
Sabah 6.
Bu nasıl doğum günü ya? Böyle olur mu?
Niye mutlu olmadın mı?
Hayır güzeldi. Sonu çileli. Zehra yıkayacak, ben kurulayacağım.
Ben dedim ki ben hemen yıkayayım, sen kurula yoksa bitmeyecek başka türlü. Şöyle durayım. İnsanlar topuzumla konuşan bir topuz var. Başka türlü bitmeyecek bu bulaşık. Gösterdim sen mutfağı.
Göstermez olur muyum?
O yüzden siz bir köşede bekleyiverin. Biz şurayı halledip geliyoruz.
Evet. Ara ara açarız çünkü kameramızın şarjı yok. O zaman devam.
20 minutes later.
Arkadaşlar biz yaklaşık yarım saat 45 dakikadır buradayız ve şu an görmüş olduğunuz gibi temizlik aşamaları devam ediyor. Şu kadarcık bir şeyimiz kaldı. Geriye kalan taraflar düzeltildi ve Zehra'ya dedik ki boynumuz ağrıdı artık ve belimiz kopmak üzere. Bu nasıl ben hiçbir şey anlamadım bu doğum gününden. Bak her tarafım ağrımaya başladı.
Ay özür dilerim aşkım ya.
Hayır öyle değil, öyle değil.
Vallahi özür dilerim sana doğum günü sürprizi hazırladığım için.
Hayır o anlamda. Hayır o anlamda söylemedim.
O anlamda söylemedim bir tane. Böyle söyler miyim hiç? Doğum günü çok güzeldi ama sonu çok sancılıydı.
Benim için de biraz sancılı şu an.
Evet ve sen uzun zamandır ayaktasın.
Boynum tutuldu.
Bir de bana bunu hazırlamışsın. Hazırlama şeyim var.
Biraz yoruldum ben yani.
Zamanım var. Evet arkadaşlar biz...
Şu an aslında şu tepsi yer tutuyor biliyor musun?
Hayır ya.
O tepsi oradan kalksa biraz açılacak yer. Aç. Bak o tepsi.
Aşkım hayır bak ya hayır.
Tamam hayır. Tepsiyi al oradan.
Tamam gerek yok.
Tabakları üst üste koy, bak nasıl yer açılıyor.
Tamam biliyorum, anladım ne demek istediğini.
Of! Tamam.
Tamam. Sabah oldu gördüğünüz gibi. Güneş doğuyor. Biz hala bulaşık yıkıyoruz. Yani aklımıza şöyle bir şey geldi. Bulaşık makinesi şu an full dolu. <laughs> Böyle yıkıyor. Bulaşık makinesi şu anda full dolu. Bunları biz zaten uyumadan önce yıkamaya koyacağız.
Oğlum ne bardak kullanılmış lan.
Evet. Çok fazla.
Lan evde bardak kalmamış lan.
Yani yaklaşık 40 bardak falan kullanıldı.
Kim ne içti lan o kadar?
14-15 kişiydik. Bulaşık makinesini çalıştıracağız. Sonra uyanacağız. Bulaşık makinesine yerleştireceğiz. Sonra buradaki şu anki mevcut kirlileri bulaşık makinesine koyduktan sonra bütün olay bitiyor. O yüzden haydi gidelim. Tamam. O zaman ben video kapanışını yapmaya gidiyorum. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Gerçi zaten böyle bir videodan haberim yoktu ama ister istemez de videoya dahil olmuş oldum. Mükemmel bir günün sabahıyla sizleri kucak dolusu selamlıyorum. Teşekkür ediyorum videomuzu izlediğiniz için. Eğer videomuza hala like atmadıysanız, eğer videoyu sevdiyseniz tabii ki like atmayı ihmal etmeyin. Ayrıyetten de kanalımıza belki hala abone değilsinizdir. Abone olup bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Çünkü videolarımızdan haberdar anında olmak için de bildirimleri açmak gerekiyor biliyorsunuz ki. Video izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.